Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Hatırlarsınız ki Hunlarla ilgili ilk videomuzda Asya Hun Devleti'nden bahsetmiştik. Bu sefer Avrupa alanlarını, yani Avrupa Hun Devleti'nden bahsedeceğiz. Hemen videomuza geçersek, Avrupa Hunları ilk önce Avrupa'da değil Asya'daki Hunlara bağlıydı. Ancak Hunların ikiye bölünmesiyle yavaş yavaş batıya, yani Hazar Denizi kıyılarına yerleşmiştir. Ancak buradaki karışıklıklar yüzünden Karadeniz kıyılarına gitmişlerdir. Orada bulunan Doğu Gotları, yani Ostrogotları yenerek Karadeniz kıyılarına yerleşmişlerdir. Ostrogotların bir kısmı Vizigotlara gitmiş, çoğu da Hunlara bağlanmıştır. Daha sonra Hunlar Batı Gotlarına, yani Vizigotlara saldırmış, bölgeyi de hakimiyeti altına almıştı. Bunun üzerine Vizigotların bir kısmı Doğu Roma İmparatorluğu'na sığınmış ve askerlik yapmayı teklif etmişti. Zaten askere ihtiyacı olan Roma İmparatoru birinci Theodosius bu teklifi kabul eder. Ancak Gotlara yapılan sert muameleler yüzünden Gotlar geldikleri ilk yılda isyan ederler. Bu da Roma'nın gücünü zayıflatır. Ayrıca Vizigotlar Hunlarla ittifak yapmıştır. Bunun üzerine Roma İmparatoru Theodosius hemen harekete geçer ve Hunları yenmeyi başarır. Ardından Vizigotları da yenmeyi başarır. Onun ölümüyle devlet ikiye bölünür. Doğuda Doğu'nun imparatoru Arkadius, batıda Batı'nın imparatoru Honorius olmuştur. Hunlar için bu güzel bir haber niteliğindeydi. Zira devlet ikiye bölünmüş ve büyük askeri gücü de bölünerek azalmıştı. Bunun üzerine Hunlar ilk önce Doğu Roma'ya odaklanmış, Batı Roma ile dost olmayı tercih etmiştir. İlk önce Doğu Roma'ya karşı büyük bir sefer başlanmış ve ayrıca birçok ganimet elde edilerek geri dönülmüştür. Bunun üzerine e, Oktar'da Oktar ölünce kardeşi Rua tahta geçmiş ve Rua da bu ganimetleri görünce o da bir sefere kalkışmıştır. Ve ordular iki koldan e, harekete geçmiştir. Bir kısmı Tuna Nehri'nin batısında, bir kısmı doğusunda yer almıştır. İlk önce Hun orduları Tuna Nehri'ne yaklaşıp bölgedeki köyleri ve kasabaları yağmalamıştır. Ardından Tuna Nehri'ndeki Roma askerlerine de geçerek hemen Tuna Nehri'ni aşmışlardır. Bununla birlikte hızla ilerlemiş ve ayrıca Doğu Roma'nın da gücü bolca kırılmıştır. Bunun üzerine Doğu Roma İmparatoru hemen bir anlaşma ister ve anlaşma yapılır. Bunun üzerine anlaşma maddeleri Doğu Roma elindeki Hun kaçaklarını ve esirlerini iade edecek ve ayrıca her yıl üç yüz elli point altını vergi olarak verecektir. Ardından Hunlar barışla birlikte geri dönmüşlerdir. Rua'nın ölümüyle beraber yeğenleri Atilla ve Bleda tahta geçmiştir. Bu ikili kardeşler e, Doğu Roma'nın zayıflamış gücünü fark etmiş ve onlar da saldırıya geçmek istemişlerdir.
Sasanilerle beraber Bleda bahane bulmuş ve ordular iki koldan tekrar saldırıya geçmiştir. Bu sefer başka yerlerden de saldıran Hunlar Kafkasya'dan da Doğu Roma topraklarına saldırmıştır. Balkanlardaki ordular ise hızla e, Hadrianopolis yani şu anki Edirne şehrine kadar bütün köyü ve kasabaları yağmalamış ve ilerlemişti. Kafkasya'daki Hun orduları ise bölgeye girmiş ve bir kısmı Malatya'ya kadar ilerlemişken bir kısmı da Kapadokya'ya kadar sokulmuştur. Bunun üzerine Doğu Roma İmparatorluğu çok zor duruma düşmüş ve barış istemiştir. Anlaşmayla beraber vergi iki katına çıkarılmış ve ayrıca bazı önemli maddelerle Doğu Roma'nın gücü çok çok zayıflamıştır. Ardından ise Atilla ve Bleda bu zaferle birlikte çekişmeye düşmüşlerdir. Zaten iki kardeşin de e, ayrıcalıkları çok farklıydı. Bleda daha çok uzlaşımcı biriydi ve barış yapmayı severdi. Doğu Roma'yla da bu yüzden barışı hemen kabul etmişti. Atilla ise tam tersi savaşçıydı ve savaşmayı severdi. Doğu Roma'nın barış teklifini reddetmek istese de Bleda daha güçlü olduğundan dolayı kabul etmek zorunda kalmıştır. Atilla ve Bleda çekişmeleri dört yüz kırk beş yılında Atilla'nın Bleda'yı öldürmesiyle ve tek kağan olarak tahta çıkmasıyla bitmiştir. Atilla ilk önce tekrar Doğu Roma'ya saldırmış ve hatta Konstantiniye'ye yani İstanbul'a kadar sokulan Hunları gören Doğu Roma İmparatoru çok büyük bir korkuya kapılmış ve barış istemiştir. Bununla beraber barış anlaşmasında ver-, vergi üç katına yani yedi yüz point altından iki bin yüz point altına çıkarılacak. Ödenmeyen altı bin point altın ise kızarak veya döverek alınacak ve bunun gibi birçok maddeyle Doğu Roma'nın gücü azalacak ve ayrıca son madde olarak da Tuna Nehri'nin güneyinde Doğu Roma asker bulundurmayacaktı. Doğu Roma mecburi olarak bu anlaşmayı kabul eder. Ardından ise Doğu Roma'yı yeterince yıktığını düşünen Atilla bu sefer Batı Roma'ya odaklanır. Zaten Vizigotlar ve Franklarla uğraşan Batı Roma iyice zayıflamış ve büyük topraklar kaybetmiştir. Bunu kullanmak isteyen Atilla hemen e, saldırıya geçmek istemiş ancak bir bahanesi olmadığından dolayı bir bahane üretmeye çalışmıştır. Ve aradığı fırsat kapısına gelmiştir. Batı Roma İmparatoru üçüncü Valentinianus'un kız kardeşi Honoria çektiği acılardan dolayı Atilla ile nişanlanmak istiyordu. Atilla bunu bir bahane olarak görür ve nişanlanmayı kabul ederek çeyiz olarak Galya şehrini ve imparatorluğun yarısını ister. Üçüncü Valentinianus tabii ki bunu reddeder ve savaş başlar. Katon'un savaşında Atilla ilk önce ne kadar üstün olsa da sonra üstünlüğünü kaybetmiş ve ayrıca Batı Roma komutanının da yaptığı büyük hatayla da birlikte çekilmeyi başarmıştı.
Ardından Atilla savaşta kaybettiğini bilmiş ve buna çok öfkelenerek İtalya'ya, yani Roma kentine yürüme kararı almıştı. Doğu, Doğu Roma ile ilk önce anlaşma yaparak hemen yönünü Batı Roma'ya çevirir. Ordularıyla birlikte saldırmaya başlar. İlk önce Batı Roma biraz dirense de sonra direnci kırılır ve geri çekilmeye başlar. Ardından Roma'ya yaklaşan Atilla'yı gören Batı Roma İmparatorluğu korkuya kapılır ve Senato'da yapılan oylamada Papa'nın götürülerek bir barış anlaşması yapılması teklif edilir. Ve böylece Papa da Atilla'nın huzuruna gelerek diz çökmüş. Böylece ilk kez bir Papa bir hükümdarın önünde diz çökmüştür. Bununla Atilla biraz yumuşamış ve barışı kabul etmiştir. Ve e, Galya'yı da ele geçirmiştir. Batı Roma'yı ve Doğu Roma'yı hakimiyeti altına alan Atilla bu sefer gözünü İran'daki Sasanilere, yani Perslere dikmiş. Oraya tam saldıracakken gerdek gecesi vefat etmiştir. Tarihçiler onun eşi tarafından öldürüldüğünü söylenmiş, söylemiştir. Atilla ilk önce Atilla'nın ölümüyle tabutu ilk önce altın, sonra gümüş, ardından demirle kapatılmış ve onunla birlikte hemen gömülmüştür. Şu an mezarı nerededir bilinmemektedir. Çünkü e, cenazeye katılan herkes öldürülmüştür. Tekrardan Avrupa Hun Devleti'ne dönersek, Atilla'nın ölümüyle birçok kavim ayrılmış ve Avrupa Hun Devleti'nin otoritesi düşmüştü. Bunun üzerine İlek hemen tahta geçmiş ve ayrıca bu kavimleri küçümsediğinden küçük bir orduyla, yani otuz bin kişilik ordusuyla kavimlerle yaptığı savaşta canını vermiştir. Daha sonra tahta geçen kardeşi Dengizik zekiydi fakat siyasi yönden başarısızdı. O da Doğu Roma ile yaptığı bir savaşta hayatını kaybetmiştir. Ve en son kardeş İrnek ise artık onların Orta ve Doğu Avrupa'da tutunamayacağını anlamış ve Avarların, yani Macar Hunlarının kurulmasına büyük destek sağlamıştır. Dengizik'in dört yüz altmış dokuz yılında ölmesiyle de tarihçiler tarafından devletin son bulduğu söylenmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Görüşürüz.